Evet Emir, ne düşünüyorsun?
Kanka çok korkacağız. Elimden geleni yapacağım.
<laughs> Aynen öyle. Dehşet bir korkutucu şey. Bak burada kurallar yazıyor. İşte uçmak yasakmış kanka. Işık mışık açmayın diyor herhalde. Ee, sesi sonunda kullanın diyor.
Tamam.
Hadi geçelim, başlatıyorum.
Hadi başlat.
Start dedim.
Oh!
Oo.
Başladı. Onun ne avradını.
Azıcık oyunun sesini açayım hemen.
Sen neredesin? Wanted.
Ben şu an izliyorum. Hayda. Herhalde o adam kaçırıldı bak. Oğlum çok güzel yapmış adamlar ya.
Mor olmuş bu arada. Polis arabaları geliyor.
Aynen.
Aha gidiyoruz.
Şu an arabadayız aynen. Etrafa bakamıyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. <laughs> Aha.
Oh! <laughs>
Aha kaza yaptık. Run away dokuz yüz on bir.
Hadi bakalım. Aha.
Heh. Oo sen polissin.
Sen de polissin.
Aa iki polisiz o zaman. Hadi önden git hadi.
Sesi duyuyor musun?
Duyuyorum, gel gel.
Işık açmayalım mı?
Aç aç ışığı kanka. Işık açılacak.
Oğlum çok korkunç lan.
<laughs> Lan gel oğlum gel.
Hadi lan.
Şu an neredeyiz onu bilmiyorum. Aa bir eve geldik. Burada.
Kanka sesi efsane yapmışlar bu arada.
Aynen. Arkada bir yer var mı? Yok.
Yapacağız ne yapacağız ya?
Şu kapıdan girelim gel. Kapıda kilitli. <laughs> Zaten önünü kapatmışlar. O zaman aa şu yandan gireceğiz, gel gel.
Geldim.
Ha buradan.
Ben girmem ilk.
Hadi önden.
Abi. <laughs> Oh.
Oba. Gel gel.
Aha.
Yerde kan izi var.
Oğlum bu nasıl ev lan?
Harbi ha.
Buradan bir basalım.
Üste çıkamıyoruz. Burada kan izi var.
Yok.
Kanka buraya girelim.
Aa, bir şey yok aga burada ya. Ay, bu G-Man'in taşıdığı çanta değil.
Aa burada bir yer var. Bak bak burada bir yer var. Yan odaya geçiyor. Gir gir.
Girip
Gir gir.
giremiyoruz. Ya girebiliyormuş. Kanka ses geliyor.
Yok yok benim yürüme sesim de. Gel gel buradan.
Ha burada ne? Oh!
Anan. <laughs> Hadi hadi.
Oğlum.
Gel gel. Gir gir.
Oğlum. Kanka.
Yok lan o kadar. Gel gel nereye? Bu resimler ne böyle?
Birazdan göreceğim. Cin resimleri.
Kanka korkunç resim çıkmazsa, çünkü bazı şeyler de çıkıyor. Ben onu sevmiyorum ya. Böyle hani aniden böyle gel gel burada bir şey. Ya bura boş.
Jump scare ne deniyor ona galiba. Gone crazy.
Tam çıkalım buradan.
Kanka düz mü gideyim?
Aynen. E yok burada bir şey. Aa şurada bir şey var. Washington Post. Burada hayalet gibi bir şey mi var?
Gazete.
Hmm.
Kanka ben çıktım.
Aa burada da resim var ama. Hadi hadi.
Namazlık.
<laughs> Hadi tabii aşağı hadi. Habire bir yere giriyoruz oğlum, bu ne?
Harbiden ha. Oh!
Ne oldu?
Gördün mü?
Neyi gördün mü?
Buraya atıldı. Şurada ne? Suluk mu ne bu?
Görmedim ya.
Oğlum nasıl şişeyi buraya attılar.
Aa adam ölmüş, gel.
Oh! Kanka! Ses geliyor.
Adam bulduk ya ondan. Oğlum adamın kafaya baltayla vurmuşlar.
Baltayı geçirmişler birader.
Ana!
Ah!
Ne oluyor lan? Ne oldu?
Oğlum. Dorku. Dur bakalım.
Sesten korktum ben ya.
Harbiden ha.
Buradan mı acaba? Buradan hiç girmeyelim bence buraya.
Kanka. Bitireceğiz.
Kapat kapıyı, yürü yürü. Şuradan.
Kaç kaç kaç. Açılmıyor.
Çıkmak istiyorum. Şuradan gidelim, gel gel.
Kurtarın bizi.
Arkadan arkadan büyük ihtimalle. Şuradan.
Gidelim. Açılmıyor. Kanka bence oradan gideceğiz. Ah!
Lan. Aa, telefon çalıyor.
Telefon çalıyor.
Ee.
Aga.
Yürü yürü.
Kanka biri içeri girdi.
Nereden girdi?
Yemin ederim kapı sesi duydum.
Yok lan şey ya. Belki sürüklenmedir. Buradan herhalde ya.
Birazdan görürüz.
Burada da bir şey yok.
Burası ne?
Çıkalım ya, gel gel çıkalım.
Tamam. Ah geçiş mi? Geçiş buldum.
Aa, gir gir.
Oğlum çok korkunç.
Bir şey olmaz.
Adam öl- Adam ölmüş. Kanka az önceki kapı bu.
Aa, açıldı. Şuradan bu sefer.
Hayır hayır buradan az önceki kapı.
Tamam, dışarıya çıkacağız o zaman. Nereden gidiyoruz?
Bilmem ki.
Burada bir ev var ama.
Yine mi oraya ev ya? Uf. Kocaman bir ev ama.
Şu eve. Şurada kapı vardı, gel gel. Ben anlamam, biz bu eve niye girdik ya, deli miyiz?
<laughs> Ah!
Aa, burada bir şey yazıyor.
Ah bir şey buldum.
Money işte para carçurt.
Sana da gel.
Ben açınca veya sen açınca sana da geliyor, bana da geliyor.
Aa, Money the Forget. Neydi? Hadi gidelim. Şu eve mi giriyoruz?
Bu kapıdan.
Bir tane daha namazlık.
<laughs>
Oo.
Biz buradan gelmemiş miydik ya?
Yok. Oğlum her yer bir yere açılıyor ya. Kan var. Vahşet var burada.
Hadi çıkalım ya. Burada da bir bok yok.
Evde gezelim mi gidelim mi?
Bir biraz daha şey yapalım, buraya gezelim bakalım bir şey yoksa.
Oğlum biz bu eve gelmedik mi ya?
E biz buraya geldik. Gel gel.
Aa aynı ev lan.
Gel gel arkadan. Aynı yerden çıkalım o zaman.
Dur,
Öbür tarafa geçelim.
seni takip ediyorum.
Bura mıydı?
Burası olabilir mi? Buraya gelmedik.
Aynen. Gir kanka gir. Ne?
Kanka altta bir şey yazıyor. Something cross this hole.
Burada aa bir yer var.
Atlayalım mı? Aa gidemiyoruz.
Atlanmıyor, burası kırık. Neredesin?
Aa arkandayım ben tamam.
Heh.
Ah aşağı iniyor gel.
Aynen. Gel.
Kanka iki yer var.
Soldan girelim ya.
Hadi.
Sol dedim, sağa gittim. Neyse tamam hadi.
Solun burası. <laughs> Yine sesler geliyor.
Kan var orada. Birisini öldürmüşler.
Vahşet. Ah.
Nereye geldik lan? Bence burası bir seri katilin evi gibi bir yer var ya. Bilmiyorum ama.
Aynen baksana. Vagon var burada. Ne yapalım?
Buradan geçmemiz lazım ama diyeceğim nereden geçeceğiz ki?
Yok buradan geçemeyiz ya.
Yok çıkalım çıkalım.
Of. Kutular neymiş böyle?
Sağda bir yer. Ha yok.
Tamam. Yukarı mı çıkalım tekrar, ne yapalım?
Şu aynen yukarıya çıkacağız. Dur dur uçma da.
E ben... Heh,
Heh, yukarıya çıkacağız kanka, burada bir şey yok.
oh!
Aa, bu yoktu değil mi?
Yok ki. Kafası sallanıyor. Kahpe.
Gidelim bu ya, acil gidelim. Hadi hadi önden git hadi.
Abi,
Hayda, bura nere lan?
neredesin?
Arkandayım, yanındayım.
Daktilo var.
Aa, bir şey bulduk ama. Bu ne?
Aa,
Aa bak gördün mü?
aktive edeceğiz galiba.
Aynen, şey nerede ki ama?
Şömine.
Hem bir şey de bulduk kanka, hadi gidelim.
Nereden gideceğiz ki ya?
Aa burada bir yer var. Gelmiş miydik? Kapı açık mıydı?
Yok yok. Ya da geldik mi ya? Zaten-
Dışarıda ses var. Biri gezdi lan dışarıdan.
Uh, sana diyorum oğlum, bu evde bir şey var.
Aa bulduk, bir tane daha bulduk.
Ne bulduk ki anlamadım ben.
Kanka iki, altın gibi bir şey oluyor. Gel şu odaya da girelim. Dört tane bulmamız gerekiyor.
Kil mi? Kanka yine aynı yere geldik.
Ya işte o dört tanesini bulunca şömine olacak. Şömine takacağız sanırsam.
Oha.
Neredesin?
Kanka ben mutfaktayım. Gidecek yer yok ki. Nereye gidelim?
Gel gel takip et beni. Evet. Bitiriyoruz. Evet bitiriyoruz arkadaşlar.
Güzel oyundu.
Güzeldi aynen ama e, çok yani o kadar fazla korkutucu değil yani.
İçin
Atmosfer güzeldi ama ben e, pek fazla aynen
başta korktuk ama arkada da Kur'anlar var.
yani fazla o kadar hani korkutucu değil, tamam atmosfer falan çok güzel fakat e, nasıl desem hani aniden bir, bir şey çıkar veya ne bileyim işte bir şey bir şey olur. Bunlar fazla yoktu. E, çok nadir oluyordu yani. Biz geziyoruz bak, normalde ben her odaya girer girerken gözlerimi kapatıyordum çünkü aniden bir şey çıkacak diye. Ama öyle bir şey olmadı. Emir sen bu haritaya kaç e, on üzerinden kaç veriyorsun?
Kanka beş veririm çünkü yarı yarıya. Hani doğru düzgün bir korkmadık doğru düzgün. Hani evde gezdik sadece.
Aynen öyle, aynen öyle. Evde gezdik sadece. Birkaç tane böyle ani şeyler oldu. Onlar da yani ne bileyim.
Fazla bir yani başta güzeldi ama sonlara doğru bir sarmamaya başladı.
Baksana. Kan. Aynen.
Buradan zaten geçeceğiz mi onu bile anlamadım.
Yok, buradan geçmeyeceğiz. Ya burada mesela bir korkunç bir olay olması lazımdı yani açıkça. E burada korku olayı yok yani. Bir kanman koymuşlar. Aniden hani bir canavar çıkar, ne bileyim aniden bir ölü çıkar. Yok.
Başta güzeldi ama sandım ki olmadı.
Aynen öyle ya. En fazla altı dakikası güzeldi. Sonrası sıktı ya. Yani bir odaya giriyorum, hiçbir olay dönmüyor.
Aynen.
Neyse, burada kapatıyorum. Hadi hoşçakalın.